Merhaba arkadaşlar. 2020-2021 yılı YKS sınavına hazırlık çalışmamızda artık ülkemizin içerisinde bulunduğu sıkıntılardan dolayı korona sıkıntısı var arkadaşlar. Hem derslerimizi online şekilde evden devam edeceğiz, hem de ekstra olarak öğrencilerimize yardımcı olmak amacıyla bu tarz videoları <clears throat> çekmeyi deneyeceğiz. Ben ve kardeşim Enes size yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. İlk olarak bakacağımız yer <clears throat> tarih bilimine giriştir arkadaşlar. Buradan ÖSYM <clears throat> geçtiğimiz yıllara baktığımızda arkadaşlar bir yıl tarih bilimine girişten soruyor, bir yıl ilk çağ uygarlıklarından sormaktadır. Tarihte ilk olarak bakacağımız yer tarih bilimine giriştir. Birinci olarak arkadaşlar <clears throat> buradan tarihin tanımından bir soru geliyor arkadaşlar. Geçmiş yıllarda da çok defa gelmiştir. Klasik klişe bir sorudur bu. Basit bir sorudur. Önce bize arkadaşlar tarihin tanımını verir. Sonra tarihin tanımıyla alakalı bir olaydan bahseder. Bu olay içerisinde hangisine değinilmemiştir? Önce biz tanımımızı bilmemiz lazım bu yüzden. Tarihin tanımında şöyle cümleler geçiyor arkadaşlar. Tarih, insanların birbirleriyle ilişkilerini, sosyo-kültürel faaliyetlerini, ekonomik ilişkilerini, yer zaman belirterek sebep-sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak inceleyen objektif bir bilim dalıdır. Buna bağlı olarak da soru şu şekilde olur. Öncelikle neler geçiyor tarihin tanımında? Bunları bir yazalım. İnsan ilişkileri, yer, zaman, sebep, sonuç, belgeler ve objektiflik, yani tarafsızlık. Tanım der, iki nokta üst üste bu şekilde koyar. Tanım, tarihin tanımından bahseder. Yani tarihin tanımında kesinlikle olması gerekenler bunlar arkadaşlar. Durum der, altına durum der. Tarihte geçmiş bir olaydan bahseder veyahut da herhangi bir hikayeden bahseder arkadaşlar. Bu hikayede bir sayfa dolusu da olabilir, yarım sayfa da olabilir arkadaşlar. Buna baktığınızda o durumun içerisinde, olayın içerisinde atıyorum mesela yer belirtilmemiş olabilir veyahut da zaman olmamış olabilir veyahut da sebep sonuç bağlantısı kurulmamış olabilir veyahut da anlatan kişi belge göstermemiş olabilir veyahut da arkadaşlar tarafsız davranmamış, yanlı davranmış olabilir arkadaşlar. Siz de cevabınızı ona göre şıklarda işaretleyeceksiniz. Hangisine değinilmemiştir dediyse, hangisi yoksa şıklarda onu işleyeceğiz arkadaşlar. Birinci bölüm bu şekildedir. Var mı aklınıza takılan Enes? Anlaşıldı mı?
Sağ olun hocam, anlaşıldı.
Eyvallah koçum benim. Tarihi olay, tarihi olgu. Tarihi olay belli bir zaman dilimi içerisinde anlatılan faaliyetlerdir arkadaşlar. Tarihi olgu ise başlangıcı bellidir, bitişi belli değil. Olayın başlangıcı belli, bitişi belli. Örnek verelim arkadaşlar, daha iyi anlayacaksınız. Birinci örneğimiz klasik bir örnek. Malazgirt Savaşı.
Malazgirt Savaşı bir olaydır arkadaşlar. Başlangıcı belli, bitişi belli. 26 Ağustos 1071 yılında Alparslan tarafından kazanılan bir zaferdir arkadaşlar. Anadolu'nun kapıları ardına kadar Türklere açılıyor. Bitişi de belli savaşın. 26 Ağustos günü başlamış. Alparslan'ın yapmış olduğu Turan taktiği sayesinde kısa sürede savaş bitecek arkadaşlar. Tarihi olgusu ise bunun Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması. Başlangıç tarihi ne zamanmış? Malazgirt Savaşı. Anadolu Türkleşmeye bir başlamış. Halen günümüze kadar devam etmektedir arkadaşlar. Belli dönemlerde artmış, belli dönemlerde azalmış. Bu şekilde düşünün. Bitiş tarihi belli mi? Ne zaman Anadolu Türkleşmiştir diyebilir misin? Veyahut Anadolu Türkleşmesi bitmiştir şu tarihte diyebilir misin? Diyemezsin. O yüzden bu olgudur arkadaşlar. Olgunun başlangıç bellidir, bitişi belli değildir. Sürece yayılır yani olgu. Olay ise başlangıç sonuç belli. Bir örnek daha verelim. Yine klasik bir örnek. İstanbul'un fethi bir olaydır. 29 Mayıs 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet Salı günü sabah saat 5.30 sularında İstanbul'u fethetti arkadaşlar. Başlangıç sonu bellidir. Bunun olgusu ise arkadaşlar İstanbul'un Türkleşmesi, yine İslamlaşması diyebilirsiniz. Başka bir örnek verelim. Mesela günümüze yakın bir olay Kurtuluş Savaşı. Başlangıç belli değil mi? Genelgeler, kongrelerle. Mesela Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla Kurtuluş Mücadelesi başlıyor. Ve Mudanya Ateşkesi'yle savaş bitiyor arkadaşlar. Devamında da Lozan Barış Antlaşması'yla Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu alıyoruz arkadaşlar. Bunun olgusu ne olabilir? Olgusu şudur arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı kazanılmış, başlangıç sonuç belli. Burada ise arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'ndan sonra olgu olarak ne diyebiliriz? Türkiye'nin çağdaşlaşması. Başlangıcı belli mi? Savaştan sonra başlangıç belli. Sonu belli mi? Devam ediyor arkadaşlar. Hala modernleşme, gelişme, inkılaplaşma, çağdaşlaşma hepsi devam etmektedir arkadaşlar. Süreç devam ediyor. Var mı olgudan, olaydan anlaşılmayan yer? Aklımıza takılan, uykumuzu kaçıran, iştahtan kesen bir durum yoktur inşallah. Gelelim tarihin özelliklerine. Tarihin tanımını yaptık. Tarihten, olgu, olaydan bahsettik. Tarihi olayların bir de özelliklerine bakalım. Tarihi olaylarda kesinlikle olmazsa olmazımız arkadaşlar nedir? İnsan demiştik. Bunun yanında birebir aynısıyla tarihi olaylar tekrarlanmaz. Mesela Malazgirt Savaşı oldu, bitti. Bir daha Malazgirt Savaşı gibi bir savaşın olma ihtimali birebir aynısıyla olmaz arkadaşlar. Birebir olabilir mi? Mantıken düşünün arkadaşlar. Alparslan gelip bir daha savaşabilir mi? Yok. Adam gitti. Daha gelme ihtimali sıfır arkadaşlar.
Veyahut da Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Birebir aynısı olur mu? Gelip Fatih İstanbul'u bir daha fethet bakayım, göremedik nasıl yaptın diyebilir misin? Diyemezsin. İkinci olarak tarihte deney ve gözlem yapılamaz. Aynı anlattığımız birinci maddeyle aynı arkadaşlar. Bir İstanbul'un fethi için veyahut da bir Haçlı Savaşı için biraz şöyle desek mesela. <clears throat> Öğrencilerimiz gelin bu haftaki dersimizi, tarih dersini laboratuvarda işleyelim. Hemen bir piknik tüp yaptık. Tamam. Biraz cam fanus getirdik. Biraz üzerine Haçlı ordusu, biraz Osmanlı ordusu koyduk. Savaşalım dedik yani. Savaş olabilir mi? Böyle bir savaşın tekrarı yaşanabilir mi arkadaşlar? Bir fizik, kimya gibi bir laboratuvar ortamında olan bir şey değildir. Veyahut da bir gözlem yapamazsın. Bir Fatih'i getirip nasıl savaşmış bir bakalım. Yani surları yapabilir misin? Veyahut da o gemileri karadan yürütebilir misin? Yapamazsın. Birebir deney ve gözlem yapılamaz. Birebir aynısı olamaz tarihin arkadaşlar. Bir diğer maddemiz, yeni bilgilerle eski bilgiler değişebilir. Buna örnek vereceğim, daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi biz 1990'lı yıllara kadar Osmanlı tarihinde ilk parayı bastıran Orhan Gazi biliyorduk. Fakat yapılan araştırmalar sonrasında Osman Gazi döneminde de paranın basıldığına ulaşılmıştır. Bakır para bulunmuştur. Bu bilgi ne oldu? Değişti. İlk para normalde Orhan Gazi biliniyordu. Yeni bilgilerle ne oldu arkadaşlar? Değişti. Yani tarihi bilgiler kesindir, endir, heptir. Bu tarz şeyler tarihte yoktur arkadaşlar. Mesela Göbekli Tepe diye bir yer çok meşhur. Şu an herkes duymuştur arkadaşlar. İyi veya kötü. En son Rafadan Tayfa Göbekli Tepe çekilmişti. Enes izlemişti onu. Göbekli Tepe arkadaşlar bulunmadan önce insanlık tarihinin en eski ibadet merkezi günümüzden 7000 yıl önce arkadaşlar Malta Adası'nda bir tapınaktı arkadaşlar. Yani bu bilinen belgedir. En eski ve tapınak merkezi orası olarak kabul ediliyor. Fakat yapılan araştırmalar sonrasında Göbekli Tepe bulununca günümüzden arkadaşlar 12.000 yıl önce bir ibadet merkezi olduğuna ulaşılmıştır o bölgede, Göbekli Tepe'de. Yani insanlık tarihini 7000 yıl daha geriye götürmüştür arkadaşlar. Normalde 5000 yıl öncesindeydi. 7000 yıl daha geriye götürmüştür. Daha eski bir yerdir Göbekli Tepe. Bunun yanında yine Göbekli Tepe ile alakalı bir bilgi daha. Gençler, Göbekli Tepe bulunmadan önce şöyle bir inanış vardı bilim adamları tarafından, tarihi araştırmacılar, arkeologlar tarafından. İnsanlar önce yerleşik hayata geçmişler, sonra tapınak ihtiyacı duymuşlar ve tapınak yapmışlar. Böyle bir inanış vardı. Fakat Göbekli Tepe'nin bulunduğu tarih insanların avcılık ve toplayıcılıkla uğraştığı dönemdir. Yani göçebe yaşadığı dönemdir. O dönemde arkadaşlar, yani şu bilgilere göre Göbekli Tepe'nin bulunmasına göre arkadaşlar, Göbekli Tepe'nin olduğu dönem, göçebe yaşamın olduğu dönem olduğu için insanlar demek ki önce tapınak yapmışlar, sonra etrafına yerleşmişler, evlerini yapmışlar. Bu neyi gösterir arkadaşlar? Yeni bulunan bilgilerle eski bilgiler ne oluyor? Değişebiliyor arkadaşlar.
Değişmeyecek bilgiler de var mesela. Yani bütün bilgiler değişebilir diyemeyiz. Mesela Kurtuluş Savaşı'nı Mustafa Kemal kazanmamış veyahut da Mustafa Kemal liderliğini yapmamış diye bir bilgi yok arkadaşlar. Yani bu bilgi değişemez çünkü yakın tarihtir. Veyahut da lan biz İstanbul'un fethini aslında Fatih biliyorduk ama yanlış yapmışız ya, Kanuni döneminde fethedilmiş. Veyahut da Yıldırım Bayezid döneminde fethedilmiş. Bu bilgilerin değişme ihtimali sıfırdır. Ama çok eski bilgiler var. Mesela Lidyalılar parayı buldu. Şu an günümüzde böyle biliyoruz arkadaşlar. Tarihte parayı ilk kez bastıran Lidyalılar diye biliyoruz. Ama bu bilgi belki değişebilir ilerleyen süreçte. Belki Sümerler dönemine ait bir paraya ulaşılabilir. Ulaşılırsa değişebilir. Mesela o şu anki bilinen bilgiye göre yorumlanan durumdur arkadaşlar. Gelelim diğer meseleye. Tarihin kaynaklarına. Tarihte kaynaklar birinci el ve ikinci el kaynak olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Birinci el kaynaklar olayların direkt yaşayanların tarafından sunulan kaynaklardır. Örneğin mesela ne diyebiliriz? Kil tabletler. Kil tabletler. Sümerler dönemine ait yazının yazıldığı, üzerinde yazının bulunduğu tabletler arkadaşlar. <clears throat> Örneğin Orhun kitabeleri. Bunları olayların yaşayanların sunmuş olduğu ürünlerdir arkadaşlar. İkinci el kaynaklar ise olayları yaşayanların sunmuş olduğu ürünlerden faydalanarak ortaya çıkarılan eserlerdir. Mesela kil tabletlerle alakalı bir arkeolojik çalışma yaptık. O eserlere ulaştık, okuduk, araştırdık. Onlarla alakalı bir makale yayınladık. Bu ne olur arkadaşlar? İkinci el kaynak olur. Direkt biz olayı yaşamadık ki. Olayı yaşayanlar sunmuş olduğu ürünlerden esinlendik. Yeni makalelerle yeni eserler oluşturduk. Mesela örnek olarak Halil İnalcık'ın Devleti Aliye adlı kitabı. Yani Osmanlı tarihini anlatıyor. Devleti Aliye. Osmanlı tarihini bu adam araştırmış, Halil İnalcık. Araştırmaları sonrasında böyle bir eser yazmıştır. Bu ikinci el kaynaktır. Mesela İstanbul'un Fethi. İstanbul'un Fethi adlı bir çalışma, tablo yaptık arkadaşlar. Bu da neye girer? İkinci el kaynağa girer. Çünkü biz olayı yaşamadık. Olayı yaşayan kişiler resmetmedi. Anlaşıldı mı mesele? Var mı aklımıza takılan bir yer? Birinci el kaynaklar olayları direkt yaşayanların sunmuş olduğu eserlerdir. İkinci el kaynaklar ise birinci el kaynaklardan yararlanarak ortaya çıkarılan eserlerdir. Örneğin mesela şöyle daha diyeyim, daha iyi anlayacaksınız. <clears throat> Bir tane daha vereyim. Anallar. Anallar da Hititler tarafından yazılmıştır. Orijinal belgelerdir arkadaşlar. Birinci el kaynaklardan yararlandık. İkinci el kaynağı oluşturduk. Peki ikinci el kaynaklardan yararlanıp da ortaya bir eser sunsak bu kaçıncı el kaynak olur Enes?
İkinci el kaynaklardan yararlanarak ortaya çıkarılan eserlere ne ad verilir? Üçüncü el denilmez Enes. Yine ikinci eldir. Cep telefonu gibi düşün lan. Cep telefonunu sıfır aldın, kullandın. Sattın, ne oldu? İkinci el. Ben aldım mesela. Ben başkasına sattım. Üçüncü el oluyor mu? Olmuyor. Yine ikinci el yani. İsterse 100 tane el değiştirsin. İkinci el kaynak, ikinci el kaynaktır. Değişmiyor. Aynı o şekilde düşünün. Geliyoruz malzemesine göre kaynaklara. Dörde ayrılır. Sözlü kaynak, yazılı kaynak, kalıntılar, görseller. Görsel veyahut da işitsel kaynaklar. Sözlü kaynak kulaktan kulağa geçerek toplumlardan farklı toplumlara aktarıla aktarıla günümüze gelmiş. Örnek ne olur arkadaşlar? Hepiniz söylemişsinizdir zaten. Destanlar, atasözleri, mitler yani mitolojiler, Yunan mitolojisi. Yazılı kaynak adı üstünde zaten yazı var arkadaşlar. Örnek yukarıda da verdik. Kil tabletler, anallar, Hititlerin analları, yıllıkları. Başka Orhun kitabeleri yazabilirsiniz. Bakır sikkeler yazabilirsiniz. Bu tarz eserler yazılı kaynaklara girmektedir. Kalıntılar. Mesela kazı yaptın, ne çıktı? Kılıç, ok, yay. Ne çıkar mesela? İskelet. Bunlar nedir? Kalıntıdır. Görsel kaynak ise mağara resimleri. İşitsel kaynak diyelim mesela videolar, ses kayıtları diyebiliriz. Çoğaltabiliriz arkadaşlar bunları. Malzemesine göre kaynaklar da bu şekildedir. Gelelim buraya. Tarih biliminin metodu. Şimdi veyahut da yöntemi diye de adlandırıyoruz arkadaşlar bunu. Tarihi bir araştırma yaparken takip edilecek hususlar 5 başlık altındadır arkadaşlar. 5 basamak şeklindedir. Öncelikle şöyle düşünün, kendinizi üniversiteye kazanmışsınız. İstediğiniz bölüme gitmişsiniz. Atıyorum mesela nereye gittiniz? Tıp bölümüne gittiniz. Ama mezun olacaksınız. Teziniz için dekan tarihi seven bir adam ne diyecek size? Tarihten sana tez görevi veriyorum. Yani bu tez görevini yaparsan senin diplomanı eline vereceğim diyecek sana. Sen de ne yapacaksın? Tamam hocam verin görevimi diyecek sana. İstanbul'un fethini git araştır diyecek sana. Şimdi sana konunu belirledi. Konun belirlendikten sonra yapman gereken ilk şey ne yapacaksın? Şu anki yapacağın şeyi söyleyeyim mi ben sana? Şu an gideceksin eve, hemen tabletini ne bileyim bilgisayarını açacaksın. Hemen oradan Google amcaya soracaksın. İstanbul'un fethi diyeceksin. Bir sürü yüzlerce bilgi önüne düşecek. Her bilgi doğru mu? Değil. Bunun doğruluğunu araştırman için çeşitli aşamalar yapacaksın. İmkanın var, İstanbul'a gideceksin. Ne bileyim Osmanlı Başbakanlık Osmanlı arşivini araştıracaksın. Bu tarz veyahut da İstanbul'dan Ankara'ya geçeceksin. İmkanı var. Milli Kütüphane'de çalışmalar yapacaksın. O el yazmalarını alacaksın, getireceksin evinin ortamına. Bir sürü kitap, yüzlerce eseri yığmışsın, getirmişsin. Taramayı yapmışsın, bak birinci aşama bu. İkinci aşamada ne yapacaksın? O kadar bilgiyi ayıklaman için belli bir yöntem vereceğim sana. O yöntem de nedir? Tasniftir. Tasnif ne demek? Sınıflandırma. Yani o bilgileri ne yapacaksın? Sınıflandıracaksın. Hocan sana ne dedi mesela? İstanbul'un fethinden sonraki aşamasını araştır dedi. Sen fetihten sonraki olanları bu tarafa koyuyorsun. Fetihten öncekileri bu tarafa koyuyorsun. Sınıflandırmanı bu şekilde yapıyorsun. Veyahut da farklı bir sınıflandırma vermiş olabilir. Mesela İstanbul'un mimari yapısıyla alakalı eserler veyahut da çalışmalar, onlarla alakalı çalışma yapacaksın diyor. O sana kalmış olan bir şeydir. Veyahut da verilen göreve göre hareket etmen gereken bir şey. Üçüncü aşamamız tahlil aşamasıdır. Tahlil demek çözümleme demek. Çözümlemede ne yapacaksın? Çalışmanı, yani elde ettiğin o sınıflandırmanın incelenmesi, ayıklanmasını yapacaksın. Atıyorum mesela İstanbul'un fethinden göre, zamana göre bir sınıflandırma yaptın. O sınıflandırmada o dönemde bir sürü eser var. Bu eserlerden atıyorum 10 tane çıktığını diyelim. 10 tane o eserden 8'i farklı diyor, 2'si farklı diyor. Yani 8 eserimi alırsın, 2 eserimi dersin. Sence hangisi olur Enes? 2 tane kitabımı alırsın, 8 tane kitabın doğruluğunu artırabilmek için.
8.
8 taneyi alırsın. O 8 taneyi ne yaparsın? 4. aşamada tenkit edersin. Yani eleştirirsin, incelersin, sorgularsın. 4. aşamamız eleştiridir, sorgulamadır. 4. aşama bu şekilde. Eleştirmemizi, sorgulamamızı yaptıktan sonra bir bilgi daha ortaya çıkarmış oluyoruz. Kendi sorgulamamızdan, kendi süzgecimizden çıkarttıktan sonra son aşama olan terkip aşaması. Terkipte ne yapıyorsun? Derleme, toparlama, kitap haline getirme yapıyorsun. Evet gençler. Kitap haline getirdikten sonra altta da dipnotları yazıyorsun, yararlandığın kaynakları yazıyorsun. Eserini de hazırlamış oluyorsun, hocana götürüyorsun. Hocan da ödevini kabul edecek. Sen de Allah'ın izniyle üniversitede mezun olup KPSS ile istediğin bölüme, istediğin yere atanmış olacaksın inşallah. Gelelim diğer meseleye. Şurada tasnif dedik ya, sınıflandırma. Bunu biraz daha açalım dedim ben. Tarihin sınıflandırılması arkadaşlar. Tarihin sınıflandırılmasında 3 tane aşama vardır. Zamana, mekana, konuya göre. Misal, zamana göre bir sınıflandırma diyeyim ben size. Zaman olarak ne diyelim? Orta Çağ tarihi. Orta Çağ tarihi.
Burada ne yaptık? Bir zaman verdik değil mi size? Gelelim buraya. Mekana göre. Bir yer demek lazım burada. Bir mekandan, bir şehir veyahut da bir kıta veyahut da bir bölgeden bahsetmesi lazım. Anadolu tarihi. Anadolu yerde olur. Konu olarak da geçer. Ne diyelim? Mekan olarak Orta Asya diyelim. Orta Asya. Konu olarak ne diyelim? Osmanlı tarihi. Örnek yine değişik yazabiliriz. Tıp tarihi diyebilirsin mesela. Tıp tarihi. Siyaset tarihi. Mekana göre Avrupa diyebilirsin. Amerika diyebilirsin. Veyahut da Samsun diyebilirsin. Samsun. Zamana göre 19. yüzyıl diyebilirsin. 19. yüzyıl tarihi. Yine yükselme dönemi diyebilirsin. Yükselme dönemi. Belli bir zamandan bahsediyor burada. Evet gençler, zamana, mekana, konuya göre sınıflandırmamız da bu şekildedir. Sorularınızı bana özelden yazabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yani birinci ünitenin yarısını halletmiş oluyoruz. Buranın görüntüsünü de alınız. Yakından bir yakından çek. Arkadaşlarımız not olarak almak isterler. İnşallah faydalı olur. Aklınıza takılan bir yer varsa sorarsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tarih dersiniz inşallah bende bu sene.